Komisyon toplantıları neticesinde işçi ve işveren temsilcilerinin bildirdiği görüşler doğrultusunda belirlenen yeni miktarın, başlı asgari ücrete tabi olan çalışanlarımız ve aileleri olmak üzere tüm vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Şimdi 2025 yılı için geçerli olacak asgari ücreti sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi 2024 yılında net asgari ücret, Devletimiz tarafından verilen 700 lira asgari ücret desteği ile birlikte 17.002 lira olmuştu. Şimdi de 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren geçerli olacak asgari net ücreti 22.104 lira olarak belirlemiş bulunuyoruz. Her bir asgari ücreti için devlet olarak verdiğimiz asgari ücret desteğini de 700 liradan bin liraya çıkarttı. Ülkemize ve aziz milletimize hayırlı ve uğurlu olsun.